Otizmli olan, otizmi olan her çocuğun bilmenizi isteyeceği şeyler. Ben otizmi olan bir çocuğum. Otistik değilim. Duysal algılarım bozuktur. İçine kapalı ya da kavgacı görünebilirim. Ama aslında bu kendimi koruduğum anlamına gelir. Yapmam, yapamam arasındaki farkı dikkate almayı unutmayın. Basit kelimeler seçerek benimle direkt konuşun. Somut düşünürüm. Koşturmayı bırak yerine arkamdan atlı mı kovalıyor derseniz aklım karışır. Acıkmış, incinmiş, korkmuş. Aklım karışmış olabilir. Bu ve bu duygularımı size aktaracak kelimeleri bilmiyor olabilirim. Otizmin benim tüm yönlerimi en görmenize engel olmasına izin vermeyin. Yapamadıklarım yerine yapabildiklerimi görün. Dışarıdan bakıldığında parktaki çocuklarla oynamak istemediğimi düşünebilirsiniz. Oysa, oysa bazen bunu nasıl yapacağını, yapacağımı bilmiyor olabilirim. Öfke nöbetlerime, öfke nöbetlerime neden olan şeyleri bulmaya çalışın. Duygularımdan birisini yoğun yaşadığımda böyle durumlar ortaya çıkar. Lütfen beni koşulsuzca sevin. Siz ailelerin, ailenizin tüm beklentilerini karşılayabildiniz mi? Unutmayın. Bu durumu ben yaşıyorum, siz değil. Sizin desteğiniz olmadan başarılı ve bağımsız hayat, bir, sız bir hayat sürmem uzak bir ihtimal. Söz veriyorum, ben Burak değilim. Sabır, sabır, sabır. Otizmi bir eksiklik olarak değil, farklı bir yetenek olarak bakmaya çalışın. Evet, sohbet sırasında gözlerinize bakmıyor olabilirim. Ama yalan söylemedi, söylemediğimi, oyunlarda hile yapmadığımı, arkadaşlarımla dalga geçmediğimi, insanlarla, insanlara ön yargılarıyla yaklaşmadığımı hiç fark etmediniz mi? Siz dayanağım olmazsanız ben bunu Başarımım. Benim arkadaşım, benim öğretmenim, benim arkadaşım, öğretmenim, avukatım olun. Ne kadar yol alabildiğini göreceksiniz. Ben Garen Yakupyan. Bizi bugün yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Biz de Garen'e güzel konuşması için teşekkür ediyoruz. Evet, Garen'in sınıf arkadaşları Garen'e çiçek verecek sanırım. Teşekkürler Garen.